Safranbolu'nun adı Safranpolis'ten geliyor. Yani safranın şehrinden, çünkü burada safran yetiştiriliyor. Ve burada Safran Çiçeği isimli bir dükkan var. Burada hem safran kolonyasını bulabiliyorsunuz. Gayet güzel kokuyor. Üstelik safranlı bütün ürünler de var. Bu arada ben dezenfektan yerine geleneksel kolonyalarımızı kullanmayı tercih ediyorum. Tam karşısında da safran antik koleksiyoncu var. Lütfen ona bir göz atın. Özellikle köşesindeki dükkanın sütununa. Merkezde şu anda 50 bin civarında insan yaşıyor Safranbolu'da ve tarihi bölüm 1994'te UNESCO'nun Dünya Kültürel Mirası listesine giriyor. Gerçekten de çok güzel evler var burada ve aynı zamanda muhteşem camiler de görüyorsunuz. Hemen arkadaki tepede 1904 yılında 2. Abdülhamit döneminde yaptırılan bir hükümet binası var ki bugün kent müzesi olarak kullanılıyor. Onun yan tarafında da bir saat kulesi var. 12 metrelik bir yüksekliğe sahip bu saat kulesi ve saat başlarında aynı zamanda yarım saatlerde çaldığı için Safranbolular çok rahat bir şekilde saatin kaç olduğunu anlayabiliyorlar. Buradaki rakım 370 metrelerde ama yukarıda bağlar bölgesi var. Orası 500 metrelerde. Dolayısıyla kışın 6 ay burada yaşıyorlar. Yazın ise hava sıcak olunca yukarı bağların oraya çıkıyorlar ve oradaki bahçeleri çok daha geniş. Yani evler gene aynı, gene aynı standartlara sahip lüks evleri orada da görüyoruz. Yazlık ev diye küçük yapmıyorlar. Aynı büyüklükte yapıyorlar kışlık evler gibi. Ama ısı 2 derece neredeyse fark ettiği için dolayısıyla orayı tercih ediyorlar. 1937'ye kadar baktığımızda nüfusun sadece 5000'lerde olduğunu görüyoruz. Fakat daha sonra Karabük Demir Çelik Fabrikası inşa ediliyor ve çok ilginç, Safranbolu'nun 226 köyü varmış. Karabük'te 13 haneli bir köyüymüş Safranbolu'nun. Bugün ise Karabük'ün bir şehir olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda Zonguldak'taki kömür madenleri dolayısıyla burası göç alan bir yerleşim haline geliyor ve nüfusu da zamanla artıyor. Şu anda biz Hıdırlık Tepesi'ndeyiz. Hıdırlık Tepesi'nden baktığımızda da gerçekten çok güzel bir manzarayı görüyoruz.
Şu anda nereye ışınlandım biliyor musunuz? Kanyonun sonundaki değirmenin olduğu yere ve buradaki değirmen Safranbolu'da bulunan iki taş değirmenden bir tanesi. Manzara harika. Aynı zamanda burada bir kafe var. Oturup bir şeyler içebilirsiniz, yiyebilirsiniz. İsterseniz tekrar şehir merkezine gidelim. Çünkü şehir merkezinde kanyonu gördüğümüz yerin tam karşısında filmlere ve dizilere kılıç yapan bir beyefendi var. Ona bir merhaba diyelim. Sonra da Çilingir'i tanıtayım size. Sadrazam İzzet Mehmet Efendi Camii'nin hemen yanında Kazım Bey'in dükkanı var ve Kazım Bey'in dükkanında filmler için, diziler için yapılmış kılıçlar var. Oraya muhakkak bir bakın ve Kazım Bey'in ürettiği kılıçlara bakın. Zaten Kazım Bey'in dükkanının hemen yakınında da aynı zamanda Akçasu Kanyonu'nun detaylarını göreceksiniz ve hemen Cinci Hamamı'nın oradan başlıyor bu yapılan özel kanyonun detayları. 378 metre uzunluğunda bir kanyonun detaylarını göreceksiniz. Şu anda geldiğim yer UNESCO Çilingir'i Hüseyin Bey'in dükkanı. Hüseyin Bey merhaba.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bunların hangisi kadın, hangisi erkek tokmakları ve nereden anlıyoruz?
Tabire göre sesten anlıyoruz.
Evet.
Bunlar biraz toktur. Erkeklerin kullandığı, biraz bunlar cılızdır.
Kadın.
Bayanların kullandığı. Bayanlar her zaman nazik olduğu için biraz cılız ses çıkar. Erkekler kabadır, biraz daha kaba ve tok ses çıkartır. O yüzden hepsi de belli. Eve hangi cinsiyet geldiyse o cinsiyet kapıyı çalar ve evdeki de hangi kişi ise o cinsiyet kapıyı açar.
Ya da evde kadınlar varsa kadınlar feracelerini takarlar. Çünkü bir erkeğin geldiğini anlarlar oradan.
Açacak şekilde, müsait olduğu şekilde. Hiç de evde insan yoksa illaki ne olacak? Anahtara muhtaç kalacak.
Evet.
Evde insan yok mesela.
Tamam.
Evde insan yokken bu da anahtarı bir açar. Evde insan o zaman hani kapıyı açacak ya, ikinci, üçüncü kattasın. Aşağıya inmeden bir ip yardımıyla, şimdiki tabire göre kapının otomatiğidir. Ve bunu yukarı çektiğimiz zaman kapı kendiliğinden açılır.
Süper, süper. Burada dış kapının mandalları var. Üzerinde de Mührü Süleymanlar görüyorum ben. Hatta çoğu insan Davut Yıldızı zanneder ama Türkçe'de de bir laf vardır. Mühür kimdeyse Süleyman odur deriz gücü temsil etmek için.
Sultanıdır. <laughs> Evet.
Peki dış kapının mandalı deriz Türkçe'de böyle aşağılamak anlamında. Bu doğru mu kullanılıyor?
Tamamen yanlış iş. Dış kapının dış mandalı, yani karşındakini küçümseyici, öteleyici ve dışlayıcı yan diye uğraştığın zaman sen onu övüyorsun. Farkında bile değilsin. Bu dış kapının dış mandalı kapının en önemli kilididir. Kilit de evin mahremidir. Yani dışlayacağım diye uğraştığın kişiyi senin tepene çıkarmışsın, övüyorsun, farkında değilsin.
Peki Safranbolu'nun anahtarı sizde mi?
Evet, Safranbolu anahtarını ben yapımcısıyım ama sizlere takdim edeyim, hiç olmazsa kimse sizden izin almadan Safranbolu'ya giremez.
Süper.
Bu da Safranbolu'nun anahtarı gördüğünüz gibi. Çok teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Sizden sonra gelen çırak var mı? Bu işi devam ettirecek.
Şimdi burada çok zor bir soru sordunuz. Şimdi burada bu soruyu cevaplandırmak için biraz burkulduk.
Hı hı.
Yani hüzünlendik. Yani gönül isterdi ki aynı biz neslimiz arkamızdan geliyorcasına, yani çocuğumuz, torunumuz oluyor. Bizim neslimizi devam ettirecek şekildeymiş gibi biz onu arz ediyoruz. Yani çırağımız olsun, kalfamız olsun. Yani biz musalla taşına varınca bu adam iyi kişiydi. Tamam iyi kişiydi. Yerini dolduramayacaklardı. İyi doldurulamayacak belli. Ama oraya varmadan, musalla taşına varmadan yerini doldurulsun hiç olmazsa da o giderken güle güle gitsin. Oradaki kişi de.
İnşallah siz el verirsiniz ve yeriniz doldurulur.
Ümit kesilmez inşallah diyoruz. Her zaman da olsa inşallah ümitliyiz.
Safranbolu'nun anahtarı için de teşekkür ediyoruz. Çilingir Hüseyin Usta'nın tam karşısında ise DM Seramik var. Ve burayı sevgili Derya Hanım'la eşi Mehmet Bey kurmuşlar. Kendi seramik tasarımlarını yapıyorlar, hayata geçiriyorlar. Çok güzel bir dükkan. Muhakkak gelin bakın. Üst katta da atölyeleri var. Atölyelerine de bir uğrayabilirsiniz. Şu anda Yemeniciler Çarşısı'ndayız. Burası 1661 yılında Köprülü Mehmet Paşa tarafından yaptırılmış. Çok güzel bir yer. Bakın tam ortasından bir asma geçiyor. Çünkü bu kent mobilyasının bir parçası ve bu asma sıcak günlerde, yaz günlerinde burayı serin tutuyor. Çok güzel dükkanlar var. Fatma'nın dünyası burada. İsterseniz gelin beraber bir bakalım. Sizi Fatma Satıcı Özçetin'le tanıştırmak istiyorum. Pamukkale Üniversitesi'nden mezun olmuş. Fatma Hanım kendi yaptığı ürünleri aynı zamanda eşinin yaptığı ahşap ürünleri bu dükkanında satıyor. Dolayısıyla otantik yerlerden bir tanesi. İlginç bir şekilde benim takipçim de çıktı. Fotoğraf da çektirdik Fatma Hanım'la. Fatma Hanım, sizin Yemeninizi bir görebilir miyiz? Çünkü burası Yemeniciler Çarşısı. Yemeni deyince herkesin aklına başa sarılan, boyna sarılan Yemeni geliyor. Oysa bunlar meşhur Yemenileri. Ve nereden aldınız Yemenileri?
Arasta Çarşımızdaki Yemenci Erhan Usta.
Erhan Usta çünkü çok iyi Yemeniler yapıyor. Onun için Fatma Hanım'ın dükkanını gördükten sonra muhakkak Erhan Bey'in de dükkanına bir uğrayın.
Sizi Vural Halvarşı ile tanıştırmak istiyorum. Dedesi Gürcü valiymiş, Batum valisi ve babası da mühendismiş. Burada çok güzel el ürünleri satıyorlar. Aynı zamanda bu sattıklarınıza kırma deniyor galiba, değil mi?
Onlar siyahlar tel kırma.
Tel kırma, diğerleri
Bunlar sarma.
sarma.
Yani
Kırmalar ve tel sarmalar dükkanında satılıyor.
Sayın Başkanım,
Harika işler var.
bunu teli sarmak çok zor bir iş. Kumaşı kesmeden yapacaksınız. Bunlar da sayılarak yapılmıyor. Sayılarak yapılıyor. Tek tek zor. Bunlar da çok eski 200-300 senelik antika kumaşlar.
Çok güzel. Bayıldım. Çok teşekkür ederiz Vural Bey.
Rica ederim efendim size. Ben de size başarılar diliyorum.
Sağ olun. Elif Başkan beni sevgili Erhan Başkaya'nın yemenicisine getirdi. Yemenici ustası Erhan Bey ve çok güzel yemeniler yapıyor. Üstelik bu sanatı yapan son kişi. Onun için muhakkak gelin, destek olun. Çünkü maalesef bir sürü sanatımız ölüyor sahip çıkmadığımız için. Bakın ben evde giymek için yemeniler aldım. Bu yemenileri evde terlik niyetine kullanacağım. Çok güzel renkleri var, kırmızısı var, mavisi var. Ama ben asıl şunu sormak istiyorum Erhan Bey'e. Bu pabucu dama atılmak ne demek? Neden pabucu dama atılıyor bir ustanın?
Şimdi şöyle anlatayım efendim. Bizim şu anda bulunduğumuz yer Yemeniciler Arasası. Arası ne demek? Aynı işi yapan ustaların bir arada bulunduğu çarşı demektir. Burası 1661 yılında kurulmuş. Yani 400 yıllık bir çarşı. Burada 48 tane dükkan var. 47 tanesi Yemeni yapmış. Ve aynı zamanda burada yapılan Yemeniler Kurtuluş Savaşı'nda orduya buradan destek amacıyla gönderilmiş. Yani her ustalar çırak, kalfa usta olmak üzere gece gündüz çalışmışlar. Çanakkale Harbi'nde destek amacıyla göndermişler. Ama şu anda dediğimiz gibi niye ben kaldım? Ben 1980'de çıraklığa girdim. Benim dönemimde Safran 30 tane usta, 35 usta vardı. Ben kimsenin öğrenmediği Yemeniciyi öğrendim ben o zaman. Ben Allah'ın bana verdiği bir ayrı bir yetenek. Ben usta yaparken gördüğüm zaman ondan kapıyordum. Benim ustam Yemeni'den anlamazdı ama yanımdaki ustalar Yemeni yapıyordu. Dedim ben bunu öğreneceğim. Hatta bir tanesi rahmetli Mehmet Kurtulan çok takdir etti. Bir Yemeni yaptım, ona götürdüm ben. Dedi beni sen geçmişsin. O zaman takdir etti beni. Onu bana dedi ki şunu söyledi ustam. Oğlum ne yaparsan yap en iyisini yap. Kötü mal kullanma dedi ve kullanmıyorum. Şu anda devam ediyoruz. Bu Yemeni özelliği taban manda derisi. Üstü büyükbaş hayvan derisi. Astar keçi. Bunun bir de şöyle özelliği var. Ben size özelliğini göstereceğim şimdi. Yani müşterilerimiz gelen misafir görsün. Alması önemli değil. Bize merhaba desin yeter. Şimdi bu normal su. Şimdi ben bunu suyu gördüğünüz gibi ısıtıyorum tabanını. Şu anda suyu emiyor gördüğünüz gibi. Suyu emdi. Emdiye kurudur. Tekrar ben bunu bir içine dökeceğim bu suyu. Gördüğünüz gibi. Şu anda döküyorum. Tekrar fazlasını alıyorum efendim.
Şimdi gördüğünüz gibi su tamamen kayboldu. Bu şunu gösteriyor. Ayak bunun içinde hava alıyor. Ter bunun içinde böyle dolaşmıyor. Bu tamamen deri, içi deri, taban deri. Bu ayakta ter, mantar, rütubet yapmıyor. Bunun özelliği budur. Yani bunu giydiğin zaman başka ayakkabı yerine kullanmaz.
Erhan Bey'in dükkanının yanında hemen lonca kahvesi var. Ve o dönemde bir usta 3 kere kötü yemeni yaparsa ne oluyor biliyor musunuz? Yaptığı pabuç dama atılıyor ve lonca kahvesine alınmıyor. Safranbolu'nun meşhur lokumları İmren lokumları ve 1942'den beri üretiliyor. Büyük bakır kazanlarda yapılıyor bu üretim. Özellikle Antep fıstıklı olanlar çifte kavrulmuş yapılıyorlar ve 125 derecelik bakır kazanlarda bu işlem gerçekleştiriliyor. Safranlı olanlar da aynı bakır kazanlarda üretiliyor. Fakat fındıklı olan geleneksel Safranbolu lokumu elle yapılıyor. Gördüğünüz gibi önce malzeme hazırlanıyor, ardından fındıkları ekliyorlar ve daha sonra da kesim işlemi yapılıyor. Bol miktarda bunu Hindistan cevizine buluyorlar. Safranbolu'ya gelmişken muhakkak İmren lokumlarının tadına bakın. Safranbolu'ya başlangıç noktamızdan, kaleden veda ediyoruz. Kalede hem bu gördüğünüz bina var ki geçmişte hükümet konağı olarak kullanılmış, hem de bunun arkasında bir hapishane binası var. Aynı zamanda Safranbolu'nun saat kulesi de gene bu kalede, bu yüksek noktada bulunuyor. Günümüzde burası Kent Tarihi Müzesi olarak kullanılıyor. Muhakkak ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Çünkü Kent Tarihi Müzesi Safranbolu hakkında geçmişten bugüne çok detaylı bilgiler veriyor. Ve burada kimler yaşamış, o evler eskiden nasıldı, insanlar nasıldı, çok detaylı bir şekilde görüyorsunuz. İbn Batuta çok önemli bir gezgin, geçmişte yaşamış olan. Onun Safranbolu ile ilgili bilgileri de gene müzede bulunuyor. Aynı zamanda alt katta bir bölüm var. Orada Safranbolu'nun zanaatkarlarını da görüyorsunuz, şekercisini de görüyorsunuz, geçmişlerdeki eczacısını da görüyorsunuz. Hem bu müzeyi gezin hem de buradan manzaraya bakın. Bina ile ilgili bir bilgi daha vereyim. Bu hükümet konağı 2. Abdülhamit döneminde 1904 ile 1906 yılları arasında yapılmış gerçekten çok görkemli yapılardan biri. İnşallah en kısa zamanda yeni bir videoda tekrar buluşacağız sizinle. Şimdilik hoşça kalın. Safranbolu'dan sevgilerimle.